Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için bu videomda kornişon salatalık turşusu yapmak istiyorum. Küçük boyları alırsanız çok daha güzel kütür kütür olacaktır. Erimeyecektir turşunuz arkadaşlar. Benimle yapmaya ne dersiniz? Tabii çok iyi bir şekilde bu kornişon salatalıkları yıkamamız lazım. Ovuştura ovuştura 4-5 su olarak yıkayalım. Bu üzerindeki topraklar gitsin. Kullanacağımız ölçüler neyse o miktarda da sarımsakları suda bekletirsek daha kolay soyulacaktır arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Hem rengi hem tadı hem kütürlüğü gerçekten çok güzel oldu. Denedim, sizler de deneyin istiyorum. Denediğinizde yoruma yazmayı unutmayın istiyorum. Malzemelerimiz 2 kilo kornişon salatalık, toprak, kum iyice gitsin diye ovuşturarak yıkıyorum dediğim gibi arkadaşlar. Küçük boyları almaya dikkat ettiğim güzelce yıkandı. 4 tane 1 litrelik kavanoz, her birine 5-6 diş sarımsak, büyükse 2'ye kesin, bazılarını da 2'ye kesebilirsiniz. Kavanozların içerisine atıyoruz. Yarıya kadar kornişon salatalıktan dolduralım. Tekrar 5-6 diş sarımsak, kornişon salatalık atalım. İçerisine 1 yemek kaşığı, her kavanoz için 1 yemek kaşığı kaya tuzu, bu turşuluk tuzdan bırakıyorum. İnce tuz bırakmayın, erir arkadaşlar. Üzerine 150 milim çay bardağı ölçüsü ile üzüm sirkesi ilave ediyorum. Burada kütür kütür olmasının püf noktası ise ocakta kaynatmış olduğumuz kaynar suyu koymamız olacaktır arkadaşlar. Bir haftada hazır olacaktır. Deneyin, yorumda yazmayı unutmayın. Hiç soğutmadan kapaklar sıfır olacak arkadaşlar. 2 geri 1 ileri yaparak kapatıyoruz. Ters çevireceğiz.
Kapalı ortamda bir hafta 10 gün beklesin. Açın, hazır kütür kütür turşunuz olacaktır. Yaptığım turşular erime yapmasın diyorsanız mutlaka bu tarifimi deneyin arkadaşlar. Afiyetle, şifa ile tüketmeniz dileğiyle. Turşu kurma zamanı sağlığımız için çok faydalı, bağışıklık için çok faydalı olan bu turşuları yapalım istiyorum. Kapağımızı hemen kapatalım. Bu şekilde 1, 2 çeviriyoruz. Birden yaparak sıkıyorum. Tuz erisin. Öncelikle bir alt üst edelim arkadaşlar. Sonra ters çeviriyorum. Ertesi gün karanlık bir ortamda, soğuk ortamda olursa güzel olur. Bekletelim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet, şifa olsun.